Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdurrahman. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte B M W bir on sekiz i aracımızı inceleyeceğiz. Aracın incelemesine geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. İncelemeye geçelim. Öncelikle şu şekilde aracın etrafında güzel bir tur atalım. Şöyle göstereyim aracı. Edition paketi arkadaşlar bir on sekiz. Bildiğiniz üzere bir beş benzin turbolu bir araç. Şu şekilde aracın etrafında ufak dolaşalım. Şu şekilde aracın ön tarafına geldiğimiz zaman mercekli farlarımız arkadaşlar. B M W L E D adında şurada belirtmiş. Sis farlarımız aynı şekilde mevcut. Burada B M W logomuz var. Piyano black daha sonra kaplanmış bir ön ızgaramız mevcut arkadaşlar. Şu şekilde aracı önden göstereyim size. Gerçekten çok yakışıklı bir araç. Şöyle sağa doğru geldiğimiz zaman lastik ebatlarını göstereyim. Bunlar standart olarak geliyor arkadaşlar. Şu şekilde lastik ebatlarını göstereyim size. iki yüz elli beş, elli beş, on altı jant ebatında bir lastik geliyor. Jant lastik geliyor. Jantları gayet güzel. Kesin hatlara sahip bir jant. Şu aracın arkasına doğru geçelim arkadaşlar. Volkswagen grubuna alışmış, alışık olduğumuz gibi şöyle logoyu kaldırıp açıyoruz bagajı. üç yüz altmış litre gibi bir bagaj hacmine sahip. Şurada iki yardımcı çantamız mevcut. B M W'lere alışık olduğunuz gibi akümüz buranın altında arkadaşlar. Stepnen olduğu yerde. Şu an dolu olduğu için gösteremiyorum. Şurada güzel bir gözümüz var arkadaşlar. Burası yangın tüpü için galiba tasarlanmış. Hani araçta yangın tüpünü bırakıp bırakabileceğimiz yer olmadığından dolayı şöyle güzel bir göz var. Buraya bıraktığımız zaman en azından ses yapmaz, gürültü yapmaz, gidip gelmez. Şekil bagaj açık halini göstereyim. Bagaj eşiği gerçekten geniş, şöyle göstereyim. Yüksek bir bagaj eşiği var. Eşyaları rahatça yükleyip indirebilirsiniz. Burada tutamaklar var. Tutamağı indirip bagajı indirelim. Bagajı gerçekten çok hafif. Şu şekil B M W'de G paket olduğu için L E D stoplarımız mevcut arkadaşlar. Burada yarasa, pardon yarasa diyeyim, köpek balığı antenimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle başka bir şey, aynı şekilde arka park sensörlerimiz mevcut. Ön park sensörü yok maalesef arkadaşlar. Şöyle aracın arkasına doğru geçelim. Buralar üstü deri, deri ama altı sert parça arkadaşlar. Yumuşak görünüm vermeye çalışılmış. çalışılmış. Burada sert kumaş doku var. Şöyle kamerayı alayım. Buralarımız kolumuzu bıraktığımız yer sert yumuşak. Kapı açma kapama yerlerimiz. Burası bu şekil sert olması bayağı iyi olmuş. Çünkü B M W'lere kronik bir hastalık var. Kapı tutamakları eriyor arkadaşlar. Aynı şekilde metal bir tutamamız kullanılmış. Bu şekilde aracın içini göstereyim sizlere. Her iki koltukta da Isofix bantlarımız mevcut arkadaşlar. üç tane kafalığımız mevcut. Aynı şekilde kol dayamamız bulunmuyor arkadaşlar. Aracın içi gerçekten dar arkadaşlar. Yani sınıfında Audi A üçe göre, Golf'e göre gerçekten dar bir iç hacmi var. Şu aracın içine girdiğimiz zaman Şöyle alayım. Yani üç parmak gibi bir mesafe var. Kafa, kafa kısmında ise iki parmak, üç parmak gibi bir mesafe var. Arka taraf için <clears throat> klima menfezlerimiz mevcut arkadaşlar. Herhangi bir cep falan bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Koltukları sert ama gerçekten güzel kavruyor. Rahat bir koltuğu var. Arkadan benim gözümden öne bakış bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde sunroofumuz, bunu ön tarafa geçtiğimiz zaman daha rahat konuşuruz. Bu şekilde destekler yapılmış arkadaşlar arka taraftakiler için. Gerçekten güzel durmuş. Bu şekilde aracın ön tarafına geçelim. Arka tarafta olduğu gibi burası da sert plastik arkadaşlar ama üstü derimsi bir malzemeyle kaplanmış. Buralarda aynı şekilde sert kumaşla kaplanmış. Buraları şöyle göstereyim size. Yumuşak deriden kaplanıyor. Aynı şekilde gri metal parçalarımız burada devam ediyor. Burada güzel bir kapı eşiğimiz olmuş. Bu parlak olması daha iyi olurdu. Şöyle koltuklarımızı gösterelim. Bel, baldır desteği var arkadaşlar. Derinlik, yükseklik ve bel desteği olmak üzere ayarlarımız mevcut. Şu eşyaları kaldırayım. Evet arkadaşlar, aracın torpidosuna geçelim. Burada ufak detaylar bulmuş. Gerçekten hoş duran bir detaylar. Şu şekilde torpidomuz açıldı. Açılsın. Torpidonun içi güzel bir kaplamayla kaplanmış. Gerçekten premium duruyor. Ama aynı şekilde içinde devam etmesini isterim. İçi maalesef plastik malzeme. Herhangi bir kaplama yok. Sadece girişe bu şekilde kaplamamız mevcut. Aynı şekilde torpidoda soğutmamız mevcut arkadaşlar. Bu şekilde torpidoyu kapatalım. Klima menfezleri üzerinde ufak detaylarımız mevcut. Şu şekilde gri bir parçamız var. Torpido göğsümüz de aynı şekilde yumuşak olarak devam ediyor. Koltukları gerçekten rahat arkadaşlar. Özellikle bel destekleri gerçekten çok iyi kavruyor. Bu şekilde ön tarafa doğru geçelim. Az önce ön tarafı tarafta bahset, bahsetmeyi unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Bundan maalesef ön park sensörü yok. Yani B M W sonuçta ön park sensörü olmasını isterdim. Ama olmadığı için yapacak bir şey yok. Şekil öne geçmeden önce size anahtarı göstermek istiyorum. Anahtarı bildiğiniz üzere üç serisi beş serisi aynı anahtar. Aynı şekilde bir serisinde kullanılmış. Herhangi bir ayna kaplamamız yok arkadaşlar. Şöyle kapıyı açalım, içeri geçelim. Aynı şekilde dört camımız tam otomatik şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ayna ayarlarımızı burada yapıyoruz. Ya buranın plastik olması sonradan mı yapılmış, önceden mi bu şekilde bilmiyorum ama en azından eridiği zaman ele bulaşacak bir malzeme değil, plastik parça olduğundan dolayı. Şekilde aynı şekilde şoför koltuğumuzda olduğundan dolayı ön ileri geri elektrikli olarak devam ediyor arkadaşlar. Derinlik yükseklik ayarı ise manuel olarak yapılıyor. Bu şekilde aracın içine geçelim. Yani araca bindiğimiz zaman gerçekten yatarak kullanıyormuş gibi bir his var. Arkadaşlar B M W'lerde şöyle aracı yarım kontak yapalım.
Yani en sevdiğimiz uyarı. Bu şekilde bir kere dokunduğumuz zaman sinyal veriyor. Bunu biliyoruz zaten. Aynı şekilde otomatik far asistanımız, otomatik işleyicimiz mevcut arkadaşlar. Çift taraflı dijital bir klimamız mevcut arkadaşlar. Şöyle odaklayayım. Burada güzel bir N B T ekranımız var. Buradaki joystick sayesinde hareket ettirebiliyoruz. Sağa çek, sola çektiğimiz zaman geri geliyor. Sağa çektiğimiz zaman da ileri gidiyor. Şu şekilde araç bilgilerine girdiğimiz zaman seyahat araç bilgileri, ortalama yakıt tüketimini görüyoruz arkadaşlar. on nokta bir litre gibi bir tüketimi var. yüz dört kilometre bir mesafe. Şu şekilde multimedya ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Dörtlü flaşör tuşu, otomatik kapı kilitleme tuşu burada devam ediyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Start stop on off tuşu burada devam ediyor. Bunlarda hız sabit, hız otomatik hız olmadığı için burada limitleme mevcut arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman ileri geri olarak hareket ettiriyorsunuz. Ve ben en sevdiğim kadını bunlar arkadaşlar. Hem yarı dijital hem analog. Yani özünü kaybetmeden devam ediyor. Işıkları ve renkli kalitesi hiçbir şekilde gitmiyor, ödün vermedi. Şekilde B M W'lerin has olarak manuel bir el frenimiz mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde yumuşak bir kolçamız bulunuyor. Şöyle kolçamızı açalım. Burada faturalar olduğundan da çok fazla gösteremeyeceğim ama derinliği yet-, yeterli bir seviyede. Ekstra şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunları kenara alalım. Burada bir A U X çıkışımız ile U S B girişimiz var. A U X girişimiz ve U S B girişimiz. Yani derinliği yeterli seviyede arkadaşlar. Araç genel olarak yani bir A üçten biraz daha dar. Bu sıkıntısı var arkadaşlar. Yani bir A üç kadar biraz daha geniş olmasını isterdim. Genelde bu aracı gençler, yani tek kişilik aileler tercih ediyor. Şekilde sunroofumuz mevcut arkadaşlar. Perdesi manuel olarak açılıp kapanıyor. Bunun otomatik olmasını isterdim. Şu an yarım konumda olduğu için tek sefer bastığımız zaman sunroofumuz açılıyor. Bir daha bastığımız zaman tek sefer takılı olmalı. Büyük bir sunroofumuz mevcut arkadaşlar. Şöyle tekrardan bastığımız zaman yarı konuma geliyor. Burada S O S tuşu var arkadaşlar. Buna bastığınız zaman direkt Almanya'ya bağlanıp ilk yardıma ulaşıyorsunuz. Karartmalı dikiz aynamız mevcut arkadaşlar. Işıklı makyaj aynamız burada bulunuyor arkadaşlar. Aynalı bir şekilde devam ediyor. Başka burada anlatabileceğim bir şey çok ama arkadaşlar. Şu şekilde bardakları göstereyim. İki tane bardaklığımız mevcut. Burada ufak bir telefon gözü gibi bir yer var. Burada on iki volt çıkışımız mevcut. Arkadaşlar aracımız sekiz ileri Z F şanzımanla geliyor. Tork konvertörlü bir şanzıman. Burada yani joystick geçen ele çok güzel oturuyor. Yani burada uzun çekmeli yerine ise joystick olarak kullanmak, ileri çekmek ya da parka direkt basıp kullanmak daha mantıklı geliyor. Burada audio tuşu var, menü tuşu var, telefon tuşu var. Bunda M direksiyon aldığınız zaman arkadaşlar, bunda hız sabitleme, limit, hız sabitleme otomatik geliyor. F bir kural ışıkları geliyor. Yani bu standart direksiyon olduğundan dolayı bunları yapamıyoruz. Ancak direksiyon değiştiği zaman gizli özellikler üzerinden açılıyor. Yani direksiyon çok kişi beğenmiyor bunu ama güzel duran etli bir direksiyon. Ele tam oturuyor. Yani sadece tek bir sıkıntısı var, göbeği biraz büyük. Ama onun dışında ele oturan, rahat, güzel duran, şık bir direksiyon. Ama tabii ki M Sport direksiyonlar daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar, B M W bir serisinin anlatacaklarım bu kadar. İsterseniz sürüşe geçelim.
Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şu şekilde sport modu aldık. Ufaktan bir ilerleyelim. Yani gaza oturduğunuz zaman direkt araba arkasına atıyor arkadaşlar. Bu şekilde buradan dönelim. Kimseye rahatsızlık vermeden ufak bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Burası şu an kalabalık olduğundan dolayı sakin bir yer bulamadık arkadaşlar. O yüzden sıfır yüz yapamayacağız. Genel olarak konforundan bahsedeyim. Araç sert arkadaşlar. Bir Audi'ye göre daha fazla sert. Ama yol tutuşu da bir olarak bir o kadar iyi. Araç biraz daha performanslı olursa yani trafiğe kapalı alanlarda çok güzel sıfır çizebilirsiniz. Ama tabii ki trafik içinde bu şekilde şeyler yapmıyoruz. Gerçekten tehlikeli. Hem yasal olarak hem kanun olarak. Yalıtım sistemine geldiğimiz zaman arkadaşlar ses, rüzgar sesi yüz yirmiden sonra başlıyor. Yalıtım da gerçekten gayet iyi. Şimdi gaz tepkimesi de aynı şekilde çok iyi. Şu şekilde oturduğumuz zaman dahi bana mısın demiyor. Hep gideceğim diye uğraşıyor. Şu şekilde göstereyim size. Yani sürüş, perf- sürüş performansı gerçekten çok güzel. Sport modu aldığınız zaman direksiyon aynı şekilde sertleşiyor. Gaz tepkimesi daha da iyi oluyor. Şu gözüm sekten geçerken yaylanışı da bakın isterseniz. Yani yer biraz yaş olduğu zaman lastikleriniz kötüyse arkası gerçekten atar arkadaşlar. Virajlara girdiğiniz zaman yani lastikleriniz iyiyse yüz yetmiş yüz seksen virajlara çok rahat dönebilirsiniz. Bu arada arabasını bana teslim eden Jet abiye çok teşekkür ederim. Instagram adresini aşağı etiketlerim arkadaşlar. Yani güzel içerikler üretiyor Jet abim de. Yani arabamız yüz otuz altı beygir iki yüz yirmi Newton metre torkun hepsini sağlam bir şekilde iletiyor arkadaşlar. Hep gideceğim diye uğraşıyor, hiç gitmeyeceğim diye uğraşmıyor. Evet arkadaşlar, şekilde devam edelim. Karşıdan güneş vuruyordu, o yüzden kesmek zorunda kaldım. Şimdi bu saatte İstanbul'da sakin bir yer bulmak çok zor. Sakin bir yer olsaydı en azından güzel bir zaman yapar. En azından burada bir sıfır yüz kalkış denemesi yapalım kimseye rahatsızlık vermeden. Bakalım kaç saniye sürecek. Aracı sport moda çektik arkadaşlar.
Bakalım sıfır yüz sistemden verdiği gibi sekiz nokta beş saniyeyi bulacak mıyız? Şu an dip gazı arkadaşlar. seksen oldu arkadaşlar. Daha fazla gidemedik. Yol kapandığından dolayı. Yani arkadaşlar gaza oturduğunuz zaman arkaya yaslaması gerçekten çok iyi. Mükemmel bir şekilde yüz otuz altı beygir olmasına rağmen. Yani üç yirmi dizel ya da üç yirmi yüz yetmiş beygirlik versiyonu düşünemiyorum. Sadece ufak sunroof'tan ses geliyor arkadaşlar. Perde, perde, perde açık olduğundan dolayı. Perdeyi kapattığınız zaman sesi de kesiyor.
Video çekiyor mu da? Nereden gideceğiz?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna bu şekilde gelelim. Çünkü trafiğe girdik. Daha fazla burada video açık tutmanın anlamı yok. Sizi rahatsız etmenin anlamı yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz video, bu tarz videoların devamı gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde Jet abinin hesabını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.